Merhabalar. Ben Fuat Savaş. 87 yaşındayım. Serdar Savaş'ın babasıyım. İyi ki onun babasıyım. Onun babası olmak bana çok çok büyük gurur veriyor. Çok mutlu oluyorum. Hayatımda tanıdığım iki tane düz insan vardır. Birisi kendi babam, yani Serdar'ın dedesi. İkincisi Serdar. Serdar fevkalade zeki, anlayışlı, problem çözen, her insana arkadaş olan ki benim de arkadaşımdır. Ben oğlum 3 yaşındayken, 4 yaşındayken başka bir arkadaş aramadım. Benim daima arkadaşım Serdar oldu. Biz ona, bilhassa ben ona güvenli olmayı, kendine güven duymasını öğrettim. Ve o yönünden de çok mutluyum. Kendine çok güvenen ve yaptığı işte başarılı olan, hiçbir işi yarım bırakmayan harikulade bir evlat. Ben ilkokulu Ceyhan'da okudum. Ceyhanlıyım, doğma büyüme. Ortaokulu Ceyhan'da okudum. Liseyi Adana Erkek Lisesi'nde yatılı olarak okudum. Sonra İzmir Yüksek Ekonomi ve Ticaret Okulu'nu 1958 senesinde bitirdim. Çocuklarımdan yana çok mutluyum. Allah iyi ki bana böylesine mükemmel evlatlar vermiş. Şükranım var Allah'ıma. Serdar çok güven duyulan bir insandır. Benim Ceyhan'da iş yerim var idi. Bu iş yerimle alakalı banka borçlarım falan oluyor. Senet ödetiyordum. Ben miktar itibariyle bugün 40-50 bin lirasını bir gazete kağıdına veya bir torbaya koyuyor. Hadi oğlum bunu götür İş Bankası'na yatır. Ondan sonra da müdürün bir kahveci iş gel diyordum. Ve öyle yapıyordu. Hani gelince ben tüccar Fuat Savaş'ın oğluyum. Senedi varmış, onu ödemeye geldim. Ve senedi ödüyor. Ondan sonra da müdürün oturduğu makamın camına tıklayarak müdür bey şimdi senin kahveni içeceğim deyip sohbet ederek kahvesini içiyordu. Çok dürüst bir insandır. Hiçbir zaman haksızlığa razı gelmez. İlkokul 4'te Bu okuduğu Remzi Oğuz alıp bir yarışmaya girdi. Orada jüri heyeti taraf tutar gibi bir davranış gösterdi. Hiç unutmuyorum. Şöyle bir sual vardı. Enlem nedir diye bir gruba soruldu. Boylam nedir, boylam nedir diye ikinci gruba soruldu. Enlem nedir'e önce karşı gruba soruldu. Karşı grup şu cevabı verdi. Dünya üzerinde ekvatora paralel olan dairelerin 90-90, 180 dairenin her birine paralel denir dedi. Ve bunu doğru kabul etti. Oğlum oradan ben de ön tarafta takip ediyordum. Çok sinirlendi. Bu cevap yanlış idi. Böyle gözleri yaşlı olarak baba ya dedi, hakkımızı yiyorlar dedi. Bu sualin cevabı bu değil dedi. Dedim oğlum bana ne söylüyorsun? Jüriye söyle dedi. Kendi sualinin cevabını verdi. Dedi ki dünyayı kutuplardan 180 derece bölen çizgilerden oluşan ve başlangıç meridyene mesafesi dakika, saniye cinsinden olan bir ölçümdür. Bu boylamdır dedi. Enlem de enlemin tarifini yaptı. Jüri heyeti de bilmiyorsa onlar da öğrensin dedi. Çok muazzam bir alkış aldı. Kişiliğine güveni çoktu. Hiçbir zaman onun hakkını yiyebilmek mümkün de değildi. Babası olduğumuz halde onun hakkını yiyemezdik. Baba der ve kendini müdafaa ederdi ve müdafasında her defasında haklı olurdu. Şimdi şöyle söyleyeyim. Oğlum Cumhurbaşkanı adayı. Çok iyi etti bu adaylığını koymakta. Çünkü harikulade bir insandır. Harikulade bilgilidir. Ben Türkiye'de onun üzerine daha bilgi donanımlı bir insanı tanımıyorum. Cumhurbaşkanı olduğunda bütün Türk vatandaşlarının tamamının %100 memnun olacağından, mutlu olacağından, Serdar'ı seveceğinden, sayacağından, iyi ki Allah seni başımıza göndermiştir diyeceğinden eminim. Ve bu şekilde oğluma taraf çıkmalarını, Cumhurbaşkanı adayı olmasında oylarını vermelerini, Cumhurbaşkanlığı adaylığına oylarını vermeleri ve adaylıktan sonra Cumhurbaşkanı olarak seçmelerini, yani bütün vatandaş çok mutlu olacaktır, çok memnun olacaktır. Ben de onu Bugüne tekeffül ediyorum ve çok mutlu olacağını, vatandaşın çok mutlu olacağını kefalet ediyorum. Teşekkür ederim.